Tavuk benim bu kümeste, ben birinciyim. Oylarınızı bana verin. Yo, en güçlü benim, en kuvvetliyim.
Anne bana tavuk sesi çıkar dedi. Ben de çıkardım.
Sevgili günlük. Tombul ve iri tavuk başkanlığa aday oldular. Ama ben onların başkanlık yapabileceklerine pek inanmıyorum. Kime oy versem acaba?
Tamam, benim, korkma. Budur.
Başkanım.
Sen İri ve Tombul'un başkanlık yapabileceklerine inanıyor musun?
Ama ben ne yapabilirim ki?
Yani sen benim yanımda yıllarca ne yaptın Bodur?
Yumurta.
Başka? Başka neler yaptın? Düşün bakalım.
Başka, başka, başka. Buldum. Başka yumurta.
Bodur, dikkatlice, odaklanarak düşünür müsün? Benim yanımda yıllarca sen ne yaptın?
Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Şimdi buldum.
Evet.
Çift sarılı yumurta.
Bodur, sen yıllarca benim yanımda asistanlık yapmadın mı?
Evet. Tamam, şimdi anladım. Yeni başkanın da asistanı ol demek istiyorsunuz.
Bodur, çok safsın. Bu ülkenin sorunlarını en iyi bilen kişi kim?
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 Anla artık Bodur.
Benim başkanım.
O zaman.
O zaman.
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 Aman.
Zaman.
Ben de mi aday olmalıyım?
Yani acaba sen başkan olsan neler yapardın bu ülke için Bodur?
Ben başkan olsam büyük büyük hastaneler yaptırırdım.
Aa, neden?
Tavuklar iyileşebilsin diye.
Geçmiş olsun. Başka, başka neler yaptırırsın?
Büyük büyük postaneler yaptırırdım.
Aa, neden?
Tavuklar sevdiklerine mektup fırlatsın diye.
Aa, ne güzel oldu gerçekten. Başka, peki başka neler yaptırırdın Bodur?
Büyük büyük hastaneler yaptırırdım.
Neden?
Tavuklar diledikleri kadar pasta yesin diye.
Ay, afiyet olsun. Yani o zaman
Ben de adayım. Ben de adayım.
Yani sen de
Benim adım Bodur, ben ne dersem odur, başkanlık mı benden sorulur. Benim adım Bodur, ben ne dersem odur, başkanlık mı benden sorulur. Benim adım Bodur, ben ne dersem odur, başkanlık mı benden sorulur. Benim adım Bodur, ben ne dersem odur, başkanlık mı benden sorulur. Çalışkan akıllıyım, çok işleri başarırım. Bodur tavuk benim adım, beni yabana atmayın. Kendime çok güvenirim, başkan olmak için geldim. Dış görünüşüme bakıp da ay, sakın ha aldanmayın. Ay ay ay. Ay, benim adım Bodur, ben ne dersem odur, başkanlık mı benden sorulur. Benim adım Bodur, ben ne dersem odur, başkanlık mı benden sorulur.
Çekil şuradan, şimdi ayağıma yapışıp kalacaksın.
Kiminle konuşuyorsun tombul?
Hani şu yerden yüksek ama biraz da yere yapışık olan ufacık minicik biri var ya, onunla konuşuyorum.
Ne diyorsun ona?
Diyorum ki çekil şuradan yoksa ayağıma yapışıp kalacaksın.
Ben niye göremiyorum onu? Çok mu küçük?
Çok küçük, ufacık, minicik.
Hani nerede? Çok mu küçük? Çok küçük. Çok mu? Hani nerede küçük sen? O kadar. Benim de kafam gitti. Peki bu bodur nereye gitti?
Buradayım.
Yakala onu tombul. Yakala.
Ulan çekiyor.
İşte böyle sevgili günlüğüm. Ben de artık başkan adayı oldum. Fakat bu durum diğer başkan adaylarının hoşuna gitmedi. Kimleri kastettiğimi anlamışsındır günlüğüm. Başkan Tavuk ertesi gün bizi bir araya topladı ve dedi ki...
Evet, tavuklar ülkesinin sevgili tavukları. Buraya gelin. Tavuklar ülkesinin sevgili tavukları.
Bak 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 bak.
Bir yarışma yapılsın. Ve yarışma 3 aşamadan oluşsun.
Bak bak bak.
Birinci yarışma en çok yumurtlayan tavuk.
Bak.
İkinci yarışma en hızlı koşan tavuk.
Bak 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 bak.
Ve son olarak üçüncü yarışma en yüksek sesle bıklayan tavuk olsun.
Yarışma başlıyor, başlasın artık. Canımız da bu canım sıkıldı artık. Yumurtlama yarışması kimin sırası? Beyazı bizde, kimde sarısı?
Yarışma başlıyor, başlasın artık. Canımız tavuk canı sıkıldı artık. Yumurtlama yarışması kimin sırası? Beyazı bizde, kimde sarısı?
Tavuklar ülkesinin gezen tavukları. Başkanı seçmek için düzenlediğimiz ilk yarışmamız en çok Yumurtlayan tavuk yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili tavuklar, ilk yarışmacımız yumurtlamak için bodur tavuk yerini alıyor. Evet, yerini aldıktan sonra işaret verecek ve işaretiyle süresi başladı bile.
5 tane bir.
Bakalım ilk yarışmacımız bodur tavuk kaç adet yumurtlamış?
Ama bunun boyu tavuk yumurtası kadar değil.
Hep beraber sayalım lütfen.
Tavuk yumurtasından 5 kat daha büyük.
Deve kuşu yumurtası.
4. Aslında onların boyuna
4.
5.
Bak.
Evet, tam 5 adet sıcak ve taze yumurta. Bodur'u yerine uğurlarken sıradaki yarışmacımız iri ve de diri tavuk oluyor. Yerini alıyor, işaretiyle de süresi başladı.
Bodur tavuk 5 yumurta yumurtladıysa ben bu cüsseyle 10 yumurta yumurtlarım. 20 yumurta yumurtlarım. 50 yumurta yumurtlarım. Tamam, bıklamayın, gaza geliyorum.
Günlerdir hiç yumurtlamadım. Yarışmaya iyi hazırlanmıştım. Nerede kaldı bu yumurta? Deli olacağım ama. Günlerdir hiç yumurtlamadım. Yarışmaya iyi hazırlanmıştım.
Maalesef iri tavuk hiç yumurtlayamadı ama önemli olan yarışmaktı diyor ve yerine uğurluyoruz. Ve sıradaki yarışmacımız tombul tavuk oluyor. Yerini Aldığında işaret verecek ve süresi başlıyor.
Yumurtalarım geliyor, tombul yumurta. Sıkıldım, sıkıldım ama hiç gelmez. Nerede yumurta? Çok bekledim, çok terledim. Hadi hadi yumurta. Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. Gelmedi yumurta.
Maalesef tombul tavuk da hiç yumurtlayamadı. Olsun, butlarına sağlık diyoruz. Günlerdir yarışmayı bekledikleri için hiç yumurtlamamışlar. Belli ki bu da hastalanmalarına sebep olmuş. Ve ilk yarışmamızın galibi Bodur Tavuk oluyor.
Yumurtladım bak sımsıcak, budur tavuk derler bana. Yumurtladım beş yumurta. Yumurtladım bak sımsıcak, budur tavuk derler bana. Yumurtladım beş yumurta. Yumurtladım bak sımsıcak, budur tavuk derler bana. Yumurtladım beş yumurta. Yumurtladım bak sımsıcak, budur tavuk derler bana. Yumurtladım beş yumurta.
Buğçe ne yapıyorsun? Buğçe.
Sevgili günlüğüm, çok mutluyum. İlk yarışmayı kazandım. Şimdi sırada koşma yarışması var. Duyduğuma göre iri tavuk ve tombul tavuk hiç çalışmadan yatıyorlarmış. Biraz dinlenirsek yarışmada daha iyi koşarız diye düşünüyorlarmış. Bence yanlış düşünüyorlar. Neyse, ben gidip çalışmalıyım. Çalışmalıyım, çalışmalıyım.
Buğçe bak.
Tavuklar ülkesinin organik tavukları, ikinci yarışmamız en hızlı koşan tavuk yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili tavuklar, bütün tavuklar yarışmak için yerlerini alıyorlar. Ve işaretimle süremiz başlayacak. Herkes yerini aldığına göre yarışma başlıyor.
Nefesimiz tıkanıyor, koşamıyoruz. Gık gıdak demeye mecalimiz yok. Tansiyonumuz çıktı, 1500 oldu. Bodur'un şansı bile bizden daha çok. Nefesimiz tıkanıyor, koşamıyoruz. Gık gıdak demeye mecalimiz yok. Tansiyonumuz çıktı, 1500 oldu. Bodur'un şansı bile bizden daha çok.
Bitiş çizgisine ulaşıyor Bodur. Bu yarışmanın da galibi Bodur tavuk oluyor.
Ya Buğçe. Ben öyle sevmiyorum.
Sevgili gelinliğim. 3 gün sonra yüksek sesle gıdaklama yarışması yapılacak. Geri ve tombul tavuk bodur çalışıp kazanıyor. Bu sefer biz de çok çalışalım diyorlarmış. Bağıra bağıra da gıdaklıyorlarmış. Ben de 3 gün boyunca sesimi dinlendireceğim. Böylece sesim yarışma günü daha iyi çıkacak.
Baba uyuyor. Ben uyuyor. Yarışma günü geldi çattı.
Ülkesinin gezen tavukları, üçüncü yarışmamız en yüksek sesle bıklayan tavuk yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili tavuklar, yarışmamız için ilk yarışmacımız yerini Alsın diyorlar. İri tavuk yerini alıyor. İşaretiyle de süresi başlayacak. Başladı.
Aman
Evet, galiba sesi kısılmış. Sıradaki yarışmacımız tombul tavuk yerini alıyor.
Evet arkadaşlar, sarı olan belediye başkanımız belediye başkanının yerine geçmeye çalışıyorlar.
İşaretiyle de süresi başladı.
Bu belediye başkanının yerine geçmek için çabalıyorlar.
Maalesef bu da olmadı. Ama sorun değil. Son yarışmacımız Bodur yerini alıyor. İşaretiyle de süresi başladı.
Evet.
Evet. Ayağına sağlık tavuk. Sayende tüylerimiz diken diken oldu. Çok teşekkürler. Tebrik ediyorum seni. Bu yarışmanın da galibi sen olduğuna göre sanırım gelip bir dakika. Aa. Bak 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 bak.
Acaba o ikisi ne işler karıştırıyor?
İri ve tombul tavuk günlerdir bağıra çağıra şarkı söyledikleri için sesleri kısılmış ve bu yarışmaya itiraf ediyorlar. Ama merak etmeyin, başkanımızın harika bir fikri var. O da dördüncü bir yarışma ki bu da yine sanatla ilgili olacak. Dans yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Evet, son yarışmamız dans yarışması için ilk dansçımız kim oluyor acaba? Belli ki iri tavuk döktürecek bizlere. İşaretiyle süresi başladı.
Abo!
ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري، ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
Çok komik. Evet. Bu tavuk çok iyi bir performans verdi.
Tombul tavuk var. İşaretiyle süresi başlayacak gibi diyorum işaretleri.
Bale yapan tavuk. Dın dın.